Merhabalar sevgili Bağımsız Maden İş hesabının takipçileri. Genel Başkanımız Gökay Çakır ile madencilerin gündemini değerlendireceğimiz yayına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınları bundan sonra hem genel gündemlerde hem de bazı özel konularda düzenli olarak yapmaya çalışacağız. Hesaplarımızdan paylaştığımız WhatsApp numarasına gelen soruları derleyip toparlayacağız. Ve Genel Başkan başta olmak üzere konuklarla bu yayınlarda bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Hoş geldin Gökay abi sen de.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar.
Hayırlı akşamlar. Vakit kaybetmeden başlayalım istersen abi. Bu yayın sırasında yayından önce gelen soruları biz derleyip toparladık.
Tamam abi.
Yayın sırasında da izleyicilerin kafasına takılan sorular olursa, değinilmesini istedikleri gündemler olursa bize yine Facebook'taki paylaştığımız WhatsApp numarası üzerinden yollayabilirler. Onları da yayın sonuna kadar sormaya, konuşmaya çalışacağız.
Hı hı.
Hızlıca başlayalım abi. Şimdi bir genel gündemle başlayalım. Şu an asgari ücretin belirlenmesine yönelik bir sürecin içerisindeyiz.
Hı hı.
Türkiye'de milyonlarca işçi, emekçi de bu süreci dikkatle takip ediyor. Çıkacak sonuçları merakla izliyor. Bu görüşmelerle ilgili hem genel olarak uygulanan asgari ücret politikasına dair hem de bu görüşme süreçlerine dair Bağımsız Maden İş nasıl değerlendirmelerde bulunuyor? Ne diyorsun? Başlayalım.
Bütün arkadaşlara, emekçi dostlarımıza hayırlı akşamlar diyorum. Şimdi şöyle, Bağımsız Maden İş Sendikası olarak biz buna dikkat ettik. Fiyat konusunda kelime etmeyeceğim ama bir toparlayıcı bir konuşma yapacağım bu konuda. Şöyle söyleyelim, şimdi asgari ücret şu anda 11.500, 11.500 TL ama Türkiye'de 11.500 TL aldığı zaman bir işçi orada evde tek kişi çalıştığı zaman zaten kiralar 10.000 lira. Bizim Soma gibi bir yerde 10.000 lira kira veren adam, asgari ücretine çalışan bir kardeşimiz Türkiye standartlarında, şu andaki standartlarda nasıl geçinecek? Bunu federasyonlarına, devletin işte bu asgari ücret belirlemelerinde, işte komisyonlarda bunlara dikkat edilmesi lazım. Bağımsız Maden İş Sendikası olarak Bunu temenni ettik. Şu anda alım gücü elbet insanlara hoş gelebilir. İlk başta bir 11.500 lira çok para gibi geldi. Ama şu anda 1000 lira, 1000 TL değerine düştü bu 11.500 lira. Çünkü bir ailede bir tane işçi çalışıyorsa o ailenin çocukları var, okula giden ihtiyaçları var. 11.500 lira hiçbir zaman memnun etmez. Ama bunları düşünerek asgari ücreti belirlememiz lazım. İşçinin ev kirasını koymamız lazım. İşçinin okula giden bir çocuğunu düşünmemiz lazım. İşçinin mutfak masrafını düşünmemiz lazım. İşçinin sosyal faaliyetini düşünmemiz lazım. Asgari ücreti ona göre belirlememiz lazım. Türkiye'de %80 aşağı yukarı asgari ücrete bakıp duran işçi toplumu var. Ama şu bir gerçektir. Bu işçi toplumunu da buna empoze ettiler. Bunu kim empoze etti? Türkiye'deki siyaset, işte ne bileyim ben sendikalar olmak üzere bunu işçiye empoze ettiler. İşin içinden çıkamıyorlar. Hiçbir zaman da çıkamazlar. Bu şekilde asgari ücret belirlenemez. Asgari ücreti dediğim gibi işçinin mutfağını da düşüneceğiz. İşçinin okula giden çocuğunu da düşüneceğiz. İşçinin kirasını da düşüneceğiz. İşçinin sosyal hayatını da düşünmek zorundayız. Asgari ücret buna göre belirlenmesi lazım. Gönül ister ki bizim gibi sendikalarında bu asgari ücret belirlenmesinde masada bizim de olmamız lazım. Gönül ister ki işçi toplumu bizler gibi sendikalar işçilerin içinde olduğumuz için, işçilerinle beraber oturduğumuz için, işçilerin sıkıntılarının ne olduğunu çok iyi bildiğimiz için biz oraya gittiğimizde bu işçi sınıfını nasıl topluma ya da siyasi partilere ya da oradaki şeye, bürokratlara güzel güzel anlatabiliriz bu konuyu. Bu asgari ücret 11.000 lira, 11.500 lira çok düşük bir rakam. O yıl başında ne olur onu da bilemem ama bunları düşünerek hareket edilmesi lazım asgari ücrete dediğimiz gibi.
Evet, bir buradan madencilerin gündemine geçelim ufak ufak. Burada sıralı sorularım var abi, biraz bunlardan başlayayım. Öncelikle bu maden iş kolunda baktığımızda özel işletmelerle az sayıda da olsa kamuya bağlı madenlerde çalışan yani çalışanlar, bu işletmelerde çalışanların hem çalışma koşulları hem de gelirleri hem de emeklilik koşulları arasında ciddi farklar var. Bu fark da gitgide açılıyor gibi görünüyor. Bu fark kaynağı nedir, sebebi nedir, nasıl bir eşitlik sağlanabilir buralarda? Buna dair görüşlerini alalım.
Şimdi buna dair görüşlerim şu olur. Ben de 20 sene bir fiil madende çalıştım. Aslında 22 sene çalıştım da 20 sene tam olarak çalıştım, net çalıştım. Ben de bir maden emekçisiyim. Şu anda 7800 lira da emekli maaş alan bir vatandaşım. Bu sendikanın da genel başkanlığını yapan bir şahsım. Onunla da gönüllülük bağım var. Onun için bu sendikada benim maddi durumum, maddi onalağım hiç sendikada yok. Sadece işçilerin güzel bir hayat yaşaması için, güzel bir imkanları sağlamak için, bu işçi toplumunu aydınlatmak için bu sendikada mücadele ettik. İşçi arkadaşlarımıza haklarını, hukuklarını, adaletin ne şekil olduğunu, nasıl çalındığını söylemeye çalıştık burada. Şimdi bizim o 7800 lira maaş almamızın nedeni %99'u aslında bizim seçtiğimiz sendikadan kaynaklanan bir sıkıntı bu. Oraya da geldiğimiz zaman öyle bir soru olduğu zaman ona da cevaplarım. Şöyle, işçi toplumunda bizler madenciler olarak ben 2014'te 2,5 kat asgari ücret maaş alıyordum. O zaman alım gücüm de yüksekti. İstediğim zaman araba da alabiliydim, istediğim zaman evimi de alabiliydim o zamanki şartlarda 2014'te. Çift asgari ücret muhabbeti geldikten sonra işçiyi iki de hafta tatili verdikten sonra bu sendikalar işçinin normalde enflasyon zamlarını yok ettiler. Bizler enflasyon zamını da alamadık, çift asgari ücretine tabi kaldık ki tabi kaldıktan sonra da şöyle bir şey de oluyor tabii ki burada bizim emekli maaşlarımızın düşük olmasının sebebi de bizim yarattığımız sendikadan kaynaklanan bir sıkıntı. Bu sendika aslında TKİ'de çalışan işçiye de aynı sendika bakıyor, Türkiye Maden İş Sendikası bakıyor. Bize de buradaki şirketlerin çoğunluğuna da Türkiye Maden İş Sendikası bakıyor. Oradaki toplu sözleşmede işçilerin, TKİ'de çalışan işçilerin 4 tane ikramiyesi var. Bizim işçilerimizin, özel sektörde çalışan kardeşlerimizin ikramiye şartı hiç yok. Bizim en düşük tabandan bizim maaşlarımız, sigortalarımız ödendiği için bunun %99'unu da biz bu sendikalara bağlıyık. Sendikaların yaptığı şeyler bunlar. Çünkü sendika işverenden istemezse işveren zaten vermek istemez. İşveren niye istesin? Siyasi parti niye bunun önünü açsın ki? Zaten sen işçisin, işçiysen düşük maaşta çalışırsan daha rahat işveren, daha rahat devlet, yönetmesi daha rahat olur. Çünkü sana az bir şey verir, sen mutlu olursun. Sen mutlu oldukça her zaman azı vermeye razı gelir zaten. Bunun için biz değil ki bu arkadaşlarımız bizim 7800 lira emekli maaşı almamızın sebebi, ben şirketi de suçlamıyorum, devleti de suçlamıyorum. Bizim seçtiğimiz sendikaları suçluyum. Bunun vebali de bunların üzerindedir.
Yani iş yerlerinde aslında sendika iş yerlerini denetlemesi lazım. İşçileriyle görüşmesi lazım. Yer altındaki iş sağlığı, iş güvenliğinden maaş alan sendikacılar var. Bunlar hiçbir şekilde yer altına inmez. İşçinin hakkını, hukukunu, adaletini hiç savunmaz. Sadece dediğimiz gibi sendikalar burada bizleri bu hale getiren sendikalardır. 1959'dan beri de Soma'da bu sendika vardır. 1959'dan beri de işçi sınıfını işverenlerin kölesi yapmaya alışmış. Türkiye genelinde de zaten federasyon oldukları için de bu halde 3 tane federasyon var Türkiye'de. 3 tane federasyon siyasetlerine beraber olduğu sürece bu işçilerin hakkı her zaman kaybolup gidecektir. Bu işçiler ne zaman hakkını savunabilecek? Bizim gibi sendikaların önünü açarlarsa, bizim gibi sendikalara üye olurlarsa o zaman işçiler ne olduğunu, ne olacağını, nasıl hakkının olduğunu, nasıl adaletin olduğunu, nasıl bir hukukun olduğunu görecekler. Bu yüzden de bizim gibi sendikaların önünü işte bu yüzden de açmıyorlar. İşçiler de bu özel sektörlerde her zaman ezilmeye, büzülmeye, yıpranmaya mahkum kalmışlar. Böyle de kalmaya da devam ettirecekler. Bunun sebebi sendikadır. Tek cümlem budur, sendikadır bunun sebebi. Başka soru?